Sizinle beraber 128 blokluk, yani fazla blok koyulamıyor gördüğünüz gibi. Yanında da NDNC'li Çay Gökçe var. Arkadaşım, kankam oluyor bu sırada da. Başladı kanka. Diyeyim de haberi de olsun. Şu an Multiplayer 4'dayız. Oynayacağız. Biniyorum. Bekle. Altta da slime bloklar var. Kanka. <laughs> Çok büyük şey oldu arkadaşlar.
Bak balkon buz gibi esiyor ha.
Geliyorum.
Yürüyemiyormuş arkadaşımız. Nasıl? Kanka çabuk gel. Oğlum atlamayalım da. Kankamız da ne demiş bakalım. Kayık var.
Suya değecek kablo.
Kanka gel.
Değdi bile. Yere.
Kanka bu arada kendini tanıt da görsünler.
Suyu var ya, yıkadım onun üstüne. Halıyı boyadım.
Yere mi katayım?
Otursun tamam mı?
Havada bayağı bir sıcak arkadaşlar.
Halıyı yere katayım mı?
O yaş yaş bak
Şunu katayım.
Yemekte.
Ya bu ıslak, bana bir şey ver ya.
Sana ne diyorum ben?
Şunu mu senin?
He?
Atlıyor mu? Atlıyorum arkadaşlar. Ana gittim. Server gitti. Multiplayer 4'da nasıl olacak? Şimdi kankamızı bulacağız.
Kankam çıktı herhalde. Ceylin iyice atıyor. Bu arada kankamın adı da Ceylin Gökçe. Onun da YouTube'una abone olabilirsiniz arkadaşlar.
O zaman dersin Aysel'cim, Elçi'cim bana oğlum gönder.
Ya niye girmiyor ya?
Yine bak, iyi bak kendine.
Sinir olacağım olmayacak. Tövbe estağfurullah.
Tanrım nereden sevdim nereden?
Havada sıcak yanıyorum arkadaşlar. İnşallah girer arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim.
Açsana onu. Sen başını mı yıkadın?
Üf ya girmiyor. Sinir oldum. Şunu şöyle bir alalım. Sinir oldum ki ne? Sinirden terledim. Tövbe estağfurullah. Giriyoruz girmiyor ya. Bu arada arkadaşlar baya bir abone gelirse, baya bir like gelirse beğenme yani. Çok sevinirim. Kanka ben sana giremiyorum artık ne olduysa. Bana da keşke
Patlattı.
şuradan direkt mesaj gönderebilsek. Gönderemiyoruz işte.
Bana gelmedi be.
Bu ne ya?
Sesini aç.
Tövbe estağfurullah. Bir kankamı bulabilsem da olacak da. Heh. İnşallah şimdi girer. Yoksa ana avrat söverik. Ana bacı düz giderik işte. Tövbe. Yeter yeter. Bu arada abim de şarkı açmış. Bana biz de şarkı açalım. Şarkı açalım biz de. Biz de duygusal şarkı açarız.
Kankamın anaokulundaki dans etmiş. Onun şarkısıymış. Sonunda da yerde var arkadaşlar.
Tamam ben bir de Osman'ın şeyine gireceğim.
Ya bırak
Oha.
Bir dakika, bir dakika.
artık, sen ne kadar kötü bir kadın oldun ya. Ne kadar kötü bir kadın oldun ya.
Bir dakika.
Sen böyle değil miydin?
Ne bu?
Allah ondan belasını versin. Karışma.
Bir dakika.
Siktir. Sen başını kapatacağım senin pezevenk, götürme anasını ya.
Tamam.
Sen bekle bekle şimdi.
Allah çarpsın atlarım peynirleri.
At at at. Atsana. <laughs>
Ben onun Face'e gitsem İbrahim'le Serkan'la konuştukları gözükür mü? Görebilir miyim?
Tek kayık gözüküyor.
Nasıl başka birisinin şeyine girip konuşmalarını görebilir misin sen? Yok.
Soruyorum sana işte.
Olmaz işte, öyle bir şey olsa ben şimdi milletin...
Kötü laf etme.
Ne ya sen ne kadar kötü bir kadın oldun hani böyle değil mi sen ya?
Kötü değil. Onlar ne
Benim arkadaşlar.
Ya bırak siktir et, Allah'larından bulsunlar ya.
Atladık şimdi.
Instagram'dan da lan sen mi bana gelip gelip duruyorsun?
Ver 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 ver, çabuk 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 çabuk.
Puf. Abo. Şeyi de geçtik mi acaba?
Anne.
Geçmişiz atlama yerinde.
Hasretim en uzak yerde.
Onu da şöyle söyleyelim. Ondan da görün. Bunu da şöyle bir kenara alalım. Nerede kankamız nerede? Yukarı çıkarken gördüm de.
İzmir'e doğru buraya da güzel söylüyor ha.
Ha, oradaymış. Bu sefer ben de kendim atlayacağım. Woo!
Rabbena.
2, 1. Yo. Ne oldu lan? Kanka bitiriyorum kendimi tam bitireceğim. Bir de oyun bağa girmiş ya, o yüzden böyle konuşuyor. Merhaba arkadaşlar, benim ismim Ceylin, kanalımın ismim NDNG Ceylin Çay Gökçe. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın diyor ve videolarını beğenmesini de söylüyor. Abone olursanız çok mutlu edersiniz diyor bir de. Tamam.
Yani yanımda da en sevdiğim kankam var. Bunu da size söyleyeyim. Onun kanalına abone olmayın ve olmayı unutmayın. Benimkinin de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi videolarımızı da beğenin. Bay bay.